Merhabalar, bugün de e, püf noktalarımız serisinde Tiles ve logosu göreceğiz. E, tile ve logoları değiştirmek için gördüğünüz gibi bu blog yazımı yazmıştım. Bu püf noktasında neler değiştirebileceğinizi anlatmıştım. Şimdi video üzerinden göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi hazır olan bir template application'ımız var. Boş bir application'ımız var. Ve bunun içerisinde asset'in içerisinde e, direktman logolar ve splash screen'ler geliyor. Örneğin e, logosu, small, small, small logosu, e, splash screen ve store logosu nasıl görünecek, bunları görebiliyoruz. E, Ben de daha önceden hazırladığım e, burada gördüğünüz şeyler var, imajlar var. Badge, logo ve small logo hepsini burada hazırlamıştım. Şimdi yapacağım şey ise direktman buraya gidip bunları silerek bunun içerisine bunu kopyalayıp yapıştırmak olacak. Şu anda bunu yapıştıralım. Bir tek şu store logo'nun ismini aynen store logo olarak kaydedeceğim. Ve diğerlerinin hepsini de Application Manifest içerisinde doğrudan değiştiriyor olacağım. Şimdi Application Manifest'e giderek buradan e, imajları seçiyor olacağım. Buradan gördüğünüz gibi öncelikle şu şekilde yapalım. Bu projemin içerisindeki bu önceki çıkanları sildiğim dosyaları çıkartarak yeni dosyaları da direktman buraya ekliyorum. Bunu direktman kopyalayarak e, buraya tıklayarak paste ettiğiniz zaman, yapıştırdığınız zaman otomatik olarak burada da görünebilirdi. Ben bu şekilde tercih ettim. Burada gördüğünüz gibi asset'in içerisine girerek ilgili logo, burada ilgili size'larını da görüyorsunuz. yüz elliye yüz elli, bunu seçiyorum. Daha sonra wide logo için yine aynı şekilde asset'in içerisinde wide logoyu seçiyorum. Daha sonra seçeceğim şeylerin başında splash screen var. Ve bu splash screen seçmek için tekrardan uygulama içerisinde bunu seçiyorum. Şu anda build ettiğim takdirde projem direktman çalışacak ve succeeded oldu. Direktman çalışır dediğim takdirde de ilk başta splash screen'i göreceğim ve aynı şekilde de application logolarını uygulamam içerisinde görüyor olacağım. İşte burada. Small logo dediğim şekilde de bu şekilde göreceğim. Gördüğünüz gibi uygulamamız hazır. Teşekkürler.